Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Yukarı Bak filminin simgesi olan uçan balonlu evi çalışacağız. Rengarenk balonlarımız olacak. Gökyüzünde uçan sevimli bir evimiz olacak. Hemen malzemelerimize bakalım. Bir ahşabımız var yuvarlak, taşlarımız var balonlar için. Etrafına hasır çalışacağız. Daha sonra çerçevemizi tamamlamak için. Hemen başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce astar yapıyoruz. Astar yaptığımız zaman en önemli dikkat etmemiz gereken şey boyayı her tarafa eşit bir şekilde yedirmek. Çünkü zeminimizin temiz görünmesi için bu çok önemli. Boyadıktan sonra hemen kenara alıyoruz. Tabii ki balonlarımıza da aynı şekilde astar yapıyoruz. Çünkü her rengin net olmasını istiyorsak, net görünmesini istiyorsak çalışmalarımızda kesinlikle beyaz astar yapmalıyız. Eğer bu astarı yapmazsak çalışmalarımızda renklerimiz net çıkmaz. Hemen taşlarımızı kurumaya bıraktıktan sonra küçük bir ahşap parçam var benim. Onun üzerine bir ev çizdim. Hemen bahçe makasımla, falçatayla ya da ince uçlu makasınız varsa herhangi bir kesici bir aletle kesebilirsiniz. Ya da siz daha kalın bir kartondan da yapabilirsiniz elinizdeki malzemelere göre. Ben ince bir kart, e, ahşabım vardı, onun üzerinde yaptım. Önce kalemle çizdim keserken kolaylık olması için. Daha sonra da kesiyorum düzgün bir şekilde. Üzerine kalemle çerçevelerini, duvarlarını, merdivenlerini çizeceğim. Daha sonra da akrilik kalemlerimle boyayacağım. Ben birçok çalışmamda biliyorsunuz ki akrilik kalemleri kullanıyorum. Bunları kullanmadan önce muhakkak çalkalayın. Hatta akrilik boyalarınızı da kullanmadan önce çalkalayın. Çünkü e, dibine çöküyor boyalar biliyorsunuz. O yüzden de yine rengimiz net çıkmıyor. Bu sebeple çalkalayarak, sallayarak kullanmanız kalemlerinizi, boyalarınızı çok önemli. Camlarını boyuyoruz, duvarlarını boyuyoruz evlerimizin. Her zaman söylediğim gibi renk seçeneği yine tamamen size kalıyor. İsterseniz fırçayla da boyayabilirsiniz akrilik kaleminiz yoksa bu arada, ama e, benim hem kalemim olduğu için hem de ince detaylarda akrilik kalem çok daha kullanışlı olduğu için o yüzden kalemle kullanıyorum, kalemle boyuyorum. Astarı kuruyan taşlarımızı da yine boyuyoruz aynı şekilde. Akrilik boya kullanıyoruz yine taşlarda da.
Balonların renklerini ne kadar canlı seçerseniz o kadar güzel olur. O yüzden muhakkak böyle canlı renkleri tercih edin. Zeminimizde kuruduktan sonra astarı ben gökyüzü geçişi yapacağım. Mavi tonlarında yapacağım bunu. Siz dediğim gibi istediğiniz bir şekilde renklendirebilirsiniz. Gün batımı da yapabilirsiniz. Önce koyudan başladım. Daha sonra fırçamı kaldırmadan aynı şekilde aşağıya doğru ilerleyerek zeminimi açıyorum. Şimdi süngerle beyaz boya dokunduruyorum yavaş yavaş. Bunu da bulut görünümünü elde etmek için yapıyorum. Dokundururken hem boyaya çok batırmayın hem de çok bastırmayın. Çünkü bu sefer o minik minik dokunma efekti gidip direkt boya oluyor. Bu sebepten önce boyaya çok hafif dokunduruyoruz, sonra çalışmamıza. Evimin yerini belirliyorum. Daha sonra balonlarımı bağlayacağım, yani görsel olarak bağlanmış görünümü elde edeceğim yerlerini belirliyorum iplerimin. Biliyorsunuz ki Yukarı Bak filminde evimiz çapraz duruyor. Önce evimi yapıştıracağım. Daha sonra ipi yapıştırıp ve onun üzerine e, bacayı yapıştıracağız. Sıralamayı her zaman yapıştırmadan ve çalışmadan önce belirlerseniz çok daha kolay ilerlersiniz. Hem hep söylüyorum, malzemeniz ve e, çalışmanız zarar görmez. Aynı zamanda da istediğiniz sonuca ulaşırsınız. Balonların yapışacağı yere oranla hemen ipimin de uzunluğunu ayarladım ve onu kestim. Çok dağıtmıyorum çünkü taşların altında kalmasını istiyorum. Ara ara gözükmesini istemiyorum ipin. O yüzden ben boyunu kısa tuttum. Siz isterseniz aradan uzatabilirsiniz her taşa yakın bir şekilde. Ama ben toplu görünmesini istiyorum.
Ve taşlarımın önce yerlerini belirliyorum. Daha sonra da onları yavaş yavaş yapıştıracağım. Ee, bu arada eminim ki izleyenler şu anda Yukarı Bak filmini hatırlıyordur. Ee, cidden her haliyle masum ve dokunaklı olan bir öyküsü var. Bu arada senesinde, yani iki bin dokuz senesinde yayınlandığı yılda, e, en iyi animasyon Oscar ödülüne layık görülmüş. Gerçekten çok duygusal bir film. Kilometrelerce uzağa yolculuk yapılması bu evle, e, Carl'ın sevdiği Ellie'ye olan bağlılığı, onun hayalini yaşatmak, onun istediği gibi bir evle dünyayı dolaşmak gerçekten çok duygusal, hatta çok romantik bile diyebiliriz. Umarım izleyen herkes şu anda hatırlamıştır bu sahneleri. İzlemeyenler de varsa kesinlikle tavsiye ederiz. Gerçekten çok güzel, çok duygusal bir film. Herkes kendinden bir parça çıkaracaktır eminim bu filmi seyrettiğinde. Taşlarımızın da yavaş yavaş yapıştırma işlemini bitiriyoruz. Hepsinin yerini belirledikten sonra gördüğünüz gibi yapıştırdım. Hemen şimdi etrafını hasır saracağız. Her zaman çalışmanın altından başlıyoruz hasırı yapıştırırken. Görünümü daha temiz olması için alttan ilerlemek daha güzel. Hasırın ucunda da her zaman bir bant olursa, çünkü etrafını sararken döndürürken hep açılıyor. Bu sebepten açılmaz ve çalışmanın sonunda daha muntazam yapışıyor uçları açılmadığı için de. Silikonla yavaş yavaş sürerek, çok fazla sürmeden yapıştırırsanız çok daha iyi olur. Çünkü silikon çabuk kuruyor. Bantın dibinden kestim ve aynı şekilde ölçüsünü alıp diğer ucuyla birleştireceğim. Bu arada gördüğünüz gibi aslında koyu hasır seçmiştim önce. Ama renklerim çok açık ve çok canlı olduğu için koyu hasır rengi bana çok karanlık geldi ve beyazla sarmayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi çok güzel rengarenk Yukarı Bak filminin simgesi olan uçan balonlu evimizi bitirdik. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer yapmamı istediğiniz başka çalışmalar varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni çalışmalarımdan haberdar olmak için zil butonunu tıklayıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.